Merhabalar değerli izleyiciler. Ben Doktor Hüseyin Cengiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere rahimde perde ameliyatının riskleri ve iyileşme süreci hakkında bilgi vermek istiyorum. Pek çok videom var. Ee, onları bir öncelikle izleyebilirsiniz. Değişik ameliyat videoları rahimde perde ile ilgili. Bu ameliyat birçok kadını hayat kalitesini değiştiriyor. Olumlu yönde artırıyor. Gebelik şansını yükselten bir müdahale. Rahimde perde ameliyatı dediğimiz şey özellikle histeroskopik septum rezeksiyonu olarak adlandırdığımız cerrahi işlem. Bu cerrahi işlemde vajinal yoldan aşağıdan yani rahim içine bir kamera yerleştirerek rahim içindeki o bozulmuş anatomik yapıyı, aradaki bölmeyi kestiğimiz bir işlem aslında. Yani bu perdeyi kesiyoruz, rahim içi normal anatomik yapısına kavuşuyor. Bu sayede hem gebelik şansı artıyor hem de düşük riski azalıyor. Peki ameliyatın riski var mı? Elbette var. Yani tırnak çektiğimizde bile ameliyatın riskleri oluyor. Özellikle ameliyatın risklerinde biraz daha çekindiğimiz risk o uzun perdelerde rahmin delinmesi korktuğumuz risklerden biri. Ama son yıllarda başımıza hiç gelmedi. Çünkü son yıllarda ameliyathanede çok ultrason kullanıyoruz. Ultrasonografiyle ne kadar kestiğimizi, ameliyat öncesi hazırlıklarımızla, M R kontrolleriyle e, çok özellikle detaylı milimetrik inceleme yaptığımız için e, uzun yıllardır başımıza gelmiyor rahmin delinmesi. Zaten de deneyimle alakalı bir şey bu, cerrahın deneyimi. Deneyimli cerrahlar tarafından gerçekleştirildiğinde bu risk gerçekten düşük. Ama teoride var mı? Var, evet. Enfeksiyon riski, yani her türlü müdahalede bir enfeksiyon riski söz konusu. Cerrahi müdahale sonrası enfeksiyon riski her zaman var. Ancak hijyen kurallarına, yani o steril şartlar sağlandığında, uygun antibiyotik tedavisi uygulandığında bu risk minimalize oluyor. Özellikle e, enfeksiyon riskini çok düşürüyoruz. Mutlaka antibiyotik veriyoruz çünkü ameliyat sonrası. Yapışıklıklar, tüm rahim içi müdahaleler sonrası yapışıklık riski vardır. İster spiral takın, ister kürtaj yapın, ister histeroskopi yapın. Bu risk söz konusu. Ama bu yapışıklıklar yine histeroskopi ile tedavi edilebiliyor. Bir de yapışıklık önleyici bir takım önlemlerimiz var. Hormon tedavisi vermek, bariyer jel uygulamak gibi. Burada önemli olan tabii e, düzenli doktor kontrolüne gitmek, adet döngülerini e, görmek ve özellikle de kesilen perdenin boyutuna göre gerekirse bir ekstra bir önlem almak söz konusu olabilir. Bunu tabii doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Anesteziye bağlı riskler, genel anestezi altında yapılıyor bu işlemler çoğunlukla. Bu tabii anestezi de bu bir risk taşıyor. Ameliyat sonrası biraz mide bulantısı, baş dönmesi gibi yan etkiler görebiliyoruz. Ancak bu yan etkiler çok kısa süreli ve çok hafiftir. Zaten hasta ameliyathanede ayılana kadar bu etkilerin çoğu rahatlıyor. Yatağına aldığımızda hastanın neredeyse sıfıra yakın bir etki görüyoruz. Tabii burada ameliyatın süresi, ameliyatın ciddiyeti, ameliyatta hangi sıvı kullanıldığı, ameliyatın teknik donanım ve daha detaylı kısmına bağlı. Kimi hastada mide bulantısı daha çok oluyor, kimde daha az oluyor. İyileşme süresi e, ameliyat sonrası özellikle hastaları aynı gün taburcu ediyoruz çoğunlukla. Yani perde ameliyatı yapıp da yatırdığım hasta oldu mu diye düşünüyorum şu anda. Hiç olmadı son yıllarda. E, genellikle ameliyat günü taburcu ediyoruz. E, ameliyat sonrası hafif ağrı ve kanama olabiliyor. Bu dönemde bol bol dinlenmek önemli. İlk hafta özellikle ameliyattan sonraki süreçte e, cinsel perhiz, ağır fiziksel aktivitelerden kaçınmayı yine öneriyoruz. Akıntınız ve kanamanız bir iki üç haftaya kadar sürebilir. Bu süreçte vajinanın içine herhangi bir şekilde yıkamamak ve cinsel ilişkiye girmemek önemli. Yani akıntı ve kanama varsa. E, genelde dedim ya, yani bu iki üç hafta sürüyor ama çoğu olguda e, ikinci haftayı geçmez. Düzenli kontroller genellikle e, hastamızın ilk adetini görmesini heyecanla bekliyoruz. Yani o yapışıklık olmasın, kullandığımız hormonlar vesaire. İlk birkaç adet bu ameliyatlardan sonra biraz böyle değişebiliyor değerli izleyiciler. E, bu ameliyat olacaksanız eğer ilk birkaç adet değişebiliyor. Yani ya daha fazla oluyor daha, ya daha az oluyor ama genelde hep hastalardan pozitif feedback alıyoruz. Eskisine göre daha olumlu yönde farklılık olduğu ile ilgili. Tabii ameliyat sonrası doktor kontrolü e, yani gebelikle ilgili planlamalar açısından da çok önemli. E, bu kontrollerde mutlaka muayene, ultrason yapılıyor. Rahim için değerlendiriyoruz. Özellikle ameliyatı yaptık, aynı gün taburcu ettik ama zaten siz bir hafta içinde genelde günlük aktivitelerinize, normal günlük hayatınıza dönüyorsunuz. Ama tabii doktorunuzun özellikle söylediği bir şey olur. Ona mutlaka dikkat edin. Ee, özellikle spesifik bir şey belirtir. Yani eğer bir durum söz konusuysa doktorunuzun ne dediği çok önemli burada. Ameliyatı yapan doktordan bahsediyorum tabii. Rahimde perde ameliyatı deneyimli cerrahlar tarafından yapılması gerekiyor. Eğer yapılırsa genellikle güvenli ve etkili bir prosedür. Bu ameliyat gebelik şansını artırabiliyor ve düşük riskini belirgin azaltıyor. Bunu biliyoruz. Bu konu sorularınız varsa mutlaka bir uzmana danışın. Bu video umarım sizlere bir fikir vermiştir rahimde perde ile ilgili. Umarım hiç bunlara ihtiyacınız olmaz ve ihtiyacınız kalmaz. Sağlıklı günler diliyorum efendim.